Merhaba arkadaşlar, Loadout'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, en son rekabetçi oynamıştık sanırım. Bugün gündelik oynayalım. Ortak robotlara karşı deneyelim. Videoyu burada durduracağım. Maç arandığında tekrardan sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Burada robotlara karşı oynayacağız. Bir üç kişi falanız herhalde. Çok daha eğlenceli bir mod. Bu arada oyun sadece Avrupa ve Amerika sanırım şeyiydi. Şeyleri mevcuttu, serverları mevcuttu. Şu anda yeni server olarak yeni server olarak Asya eklendi. Şu anda ne yapacağımız hakkında pek bir fikrim yok. Botlara karşı oynayacağız. Botların fazla bir farkı yok. Yani botlar da sizi bayağı bir canınızı götürüyor. Tabi diğer insanlara göre daha kolay olduğu söylenilebilir. Bu arada yeni bir şey öğrendim. J tuşuna basınca bomba atıyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi botlar yani kellenizi uçurabiliyor. İşte az sonra göstereceğim. J tuşuna basınca bomba atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Ben ilk başta bomba atılacağını bilmiyordum. Şu sol üstte yazıyormuş bomba. Ee, nasıl atılır yazmıyor ama yani bomba, iki tane bomba simgesi var. Ben de araştırdım, buldum. Böyle J tuşuna basıyorsunuz, atıyor. Ee, dans da edebiliyor tabii ki. Bu arada benimki neden bomba atmadı onu da anlamadım. Evet, J tuşuna basıyorum. Dans ediyor. Anlamadım arkadaşlar. Bir şuradan bir araştıralım hemen. Ee, yazıyordur herhalde. Oyun yazmıyor. İşte gördüğünüz gibi şöyle Kuzey Amerika, Avrupa, Güney Amerika ve Avustralya vardı. Asya eklendi bugün. Hmm, neyse bomba atmayı bulamadım. Bir deneyeyim hangi tuşlar olabilir diye. Çünkü gerçekten güzel. Tekte alıyor direkt bomba atınca. F olabilir. Yok, F ile yumruk atıyorsunuz. Onu göstereyim arkadaşlar. Yumruk da bayağı op bir şey. Şimdi şu herifi atabilirsem.
Atamadım. Şimdi şunlara bir güzel dalalım derken işte botların fazla bir farkı olmadığını gördünüz. Hatta daha da iyiler. Bayağı iyiler. Yani önceden ayarlanıyor bunlar. Şimdi ben şu bomba tuşunun ne olduğunu bulacağım. Çok merak ettim. Burada isminizi değiştirebiliyormuşsunuz. Değiştirip ben Guneros yapmak istiyorum. Tamam, şimdi T'ye basınca mesaj yazıyor. F ile böyle yumruk atıyor. H ile dans ediyor. J ile dans ediyor. Yani normalde J ile bomba atması gerek ama herhalde bu modda bomba kullanamıyor musun? Neyse, anlamadım. Bu arada bu, e, bu bölümde silahımızda değişiklikler yapacağız arkadaşlar. Aa, botlar çok güçlü ya. Şimdi şurada seçenekler var. Bu arada şu teçhizat değiştir de sanırım takım değiştir değil de yani doğma bölgeni değiştir demek anlamına geliyormuş. Bir arkadaş söylemişti. Botlar tabii ikili üçlü, e, gezdiği için öldürmek daha zor oluyor. Şöyle yumruk atılıyor. Direkt tek de alıyor sanırım. Yok, almıyormuş. İşte böyle üç kişi ge-, geri geçiriyorlar bana botlar. <laughs> Ölmeden önce el hareketi çekti tabii. Evet, şimdi silahımızı oyun içerisindeyken düzenleyemiyor muyuz? Çünkü benim silahımın kötü bir özelliği var. Bunun kötü bir özellik olduğunu yeni anladım. Attığında yapışıyor. Yani eskiden iyi bir şey sanıyordum. Ya, yapışması kötü bir şey çünkü tam adama giderken önüne bir duvar çıkıyor. Duvara yapışıyor. Adamı tutturmuyor falan. Sorunlu oluyor gayet, yani kötü. Mesela şuradan şu herifi şöyle alırım. Aldım. Hmm, canımı çok düşürdüler. Hmm. Yere düşüp öldüm. Bir yaklaşık on dakika falan ıı, oyunda biraz oynayalım botlara karşı. Onu da tanıtmış olayım. Zaten bir daha botlara karşı oynamayız herhalde. Ee, silah değişikliğini falan göstereceğim. Şu botu gebertelim. Durun. Abi.
Hı. Abi direkt tekte aldı ya. Abi, el bombam var ama atamıyorum. Çok garip bir şey. J tuşuna basınca oluyor diye biliyordum ben. Niye dans ediyorsun oğlum ya? Hmm. Silahınız ısınınca da böyle vuramıyorsunuz işte. O da kötü bir şey. Hatta baya baya kötü bir şey. Böyle sizi avlıyorlar. Neyse burada çıkalım hemen bir. Silah e, yapma kısmına bakalım. Şimdi arkadaşlar param yok gördüğünüz gibi fazla. E, neyi değiştireceğim? Ha, burayla bir alakam yok benim. Şimdi şu slot birin şöyle üstüne tıklayarak şu gözlem dürbünü kalsın. Şurada bir yerde, aa, bunlar neymiş? Yapışkan var. İşte bunu darbe yapalım. Tamam, şimdi oynamaya hazırız. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bu sefer botlara karşı değil, düz oynayacağız. Ee, az sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, bu sefer botlarla botlara karşı değil, normal online oyunculara karşı oynayacağız. Hmm. <laughs> Dövüşe başlayalım. Şimdi şuradan hemen bir şunu alalım. Hop. Roketim artık daha kullanışlı. Şimdi şöyle bir atlayalım. Bizle adam gelmiyor. Neden gelmiyor? Hiçbir fikrim yok. Aa. Böyle atsak canını indirebildik. Şimdi ben şu lazerle bunu bir döveyim. Abi ikili ikili gelmeyin. Tek gelin. Tamam, birini almayı başardım. Diğerini alalım. Bunun canı full.
Havada mermilerimi parçalayabiliyor bu arada karşımdaki kişi. Geber. Bunu da aldık. Şurada bir şey var, onu alalım. Aa, adam geliyor. Tamam, adamın canını azalttım. Geber. Hmm, şuradan da cam paketi bulup hemen içelim, içelim diyorum. Alalım. Hop. Canım az da olsa doldurdu. Şimdi şuradakini de alalım. Fullensin iyice be. Şunun mermilerini değiştir. Oh, ne güzel. Şimdi gayet iyi gidiyoruz. üç tane öldürmem var. Şimdi şuraya birkaç tane roket. Şu alttaki arkadaşı arkadan gelip şöyle bir hareket yapıp canını azaltalım. Aldık onu. Şimdi şöyle şuraya birkaç tane yollayayım. Ha, ben füze attığımı zannetmiştim. Direkt canım zaten çok az. Aa, adam üstüme çıktı. Şimdi ben baltaya doğru gideceğim arkadaşlar. Baltayı çalacağım ve baltayla beraber biraz da adam öldüreceğim. Adam bana lazer atıyor. Canım çok az ve geberdim. Gördüğünüz gibi adamın silahı beni deşti. Geber. Abi. Adamın silaha bakın ya, bizim takımdaki adama. Öküz gibi lazer atıyor. İşte baltanın da az önce gördüğünüz gibi öyle güzel bir özelliği var. Direkt tek de alıyor. Elektrik dalgası yaratıyor ve tek de direkt. Hiç uğraşmadan direkt alıyorsunuz. Bomba atıyor mu diye bakacağım J ile. Ya oğlum. Geri zekalı mısın ya? Bomba atıyor zannettim. Teçhizatı değiştirin, doğma bölgesiyle de alakası yokmuş. Yani silahını değiştir gibi bir şey yani. Öyle diyeyim. Teçhizat nasıl bir kelimeyse artık yani.
Şimdi çalacağım onların şeyini hiç adamlara bulaşmadan. Burada mevzu var. Geber kardeşim. Siz onu öldürün abi. Lan iki kişi gelecekler ya. Sıçtık. Ee, artık şu baltayı almaya gideyim yani. Sıkıntı deme. Abi ya bir rahat bırakın beni ya. Bu kadar mı seviliyorum ya? Bizim adam baltayı almış. Onu koruyalım. Piç. Yo! Bu güzel ölmeden sonra bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoları likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.